Değerli dinleyenler, saatimiz 11.33'ü gösteriyor ve Hayatın İçinden programında TRT Erzurum Radyosu'nda birlikteliğimiz Kültür Sanat Köşemizde devam ediyor. Kars Kafkas Üniversitesi Devlet Konservatuarı Geleneksel Türk Müziği Bölümü Türk Halk Müziği Ana Sanat Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Sayın Sibel Polat telefon hattımızda bizlerle birlikte. Sayın Polat, programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Yıldıray Bey. Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Sayın Polat, Doğu Anadolu'nun kültürel zenginlikleriyle bilinen Kars yöresinin kadın müzisyenleri hakkında sizden bilgiler almaya çalışacağız. Dilerseniz öncelikle sizi tanıyarak başlayalım mı sohbetimize?
Tabii ki. Ben Kafkas Üniversitesi Devlet Konservatuarı Geleneksel Türk Müziği Bölümü Türk Halk Müziği Ana Sanat Dalı'nda öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. 7 yıldır Kars'ta, Serhat şehrimizde hizmet etmekteyim.
Evet.
Erzurumluyum tabii aslen.
Evet, bunu da belirtmiş olalım.
Hı hı.
Sayın Polat, araştırmalarınızın temel konusu ve odaklandığı noktaları kısaca bizlerle paylaşır mısınız?
Evet. Tabii ki. Öncelikle araştırmanın amacı Kars'ta müzik sanatını aktif olarak icra eden kadın müzisyenleri belirlemekti ve bu sanatçıların kültürel belleğin korunmasındaki rolü ve katkılarını incelemekti. Kültürel belleğin en önemli taşıyıcılarından biri aslında bildiğiniz gibi müzik ve kültürel değerleri, tarihsel olayları ve toplumsal değişiklikleri dile getirmenin yanı sıra aslında bireysel kimlik oluşumu üzerinde de çok önemli bir rolü var. Toplumsal bağları da güçlendiriyor bildiğiniz gibi müzik. Bu bağlamda da tabii Kars'ta kadın müzisyenlerin kültürel belleğin korunmasındaki rolü ve katkıları aslında merak uyandırıyor. Nitel araştırma yöntemiyle gerçekleştirdik bu çalışmayı ve literatür taraması, alan araştırması teknikleri, görüşme tekniklerinden yine faydalanıldı. Fenomenoloji deseniyle araştırma yapılandırıldı. Kars'ta aktif olarak müzik sanatını icra eden yaşları 40 ila 60 arasında değişen 3 kadın müzisyen ile odak grup görüşmesi gerçekleştirdim ve ama bu amaç doğrultusunda da yarı yapılandırılmış görüşme tekniği yine betimsel analizle veriler analiz edildi. Araştırma tabii kapsamında 3 kadın müzisyen tespit edildi. Bu müzisyenlerin kişisel müzik yolculukları, icra ettikleri müzik türleri ve müzikal gelenekleri nasıl sürdürdükleri detaylandırıldı. Ayrıca işte müziği icra ettikleri mekanlar, tabii bu konular çok önemli. Repertuarları, toplum üzerinde nasıl etkileri olduğu, genç kuşaklarla etkileşimleri ve geleceğe dair projeleri ve yine kadınların bu alanda daha görünür olmalarına katkı sağlayacak öneriler derinlemesine incelendi. Evet.
Sayın Polat, Kars yöresinde kadın müzisyenler kimlerdir ve sanat yolculuklarına dair neler söylersiniz bizlere?
Evet, gerçekten araştırma sürecinde çok keyifli anlar yaşadık kadın müzisyenlerimizle. Kendileri çok değerli, alanda tanınan, sevilen, ilgiyle dinlenen sanatçılar. Birincisi Suzan Aydemir, ozan ve şair. Diğeri hem şair, hem yazar, hem ses sanatçısı Aygün Rehimli Akbaba. Diğeri yine ses sanatçısı Arzu Aras'tı. Tespit ettiğimiz 40 ile 60 yaş aralığında olan değerli kadın müzisyenlerimizdi. Kadın müzisyenlerimizin genel olarak sanat yolculuklarına baktığımız zaman aslında küçük yaştan itibaren müziğe yönelmiş olduklarını görüyoruz. Suzan Aydemir Ardahan Göle doğumlu ama ilk öğretime başladığı andan itibaren Kars'ta yaşamakta ve kendini aslında Karslı memleketini Kars olarak görmekte. Müziğe olan yolculuğu onu aslında ozanlık ve şiirle buluşturmuş. Kendisinin 2 kitabı var. Onun dışında şu anda üçüncü kitabı üzerinde çalışıyor. Aynı zamanda MESAM'a, yine İLESAM'a kayıtlı bir müzisyen. Kültür Bakanlığı'na kayıtlı yine sanatçılarımızdan. Çeşitli hem ulusal hem uluslararası etkinlikler yaptığını tespit ettik. Yine kendisi çok değerli bir çalışma yapmış. Kars'ta Ozanlar ve Şairler Derneği'ni kurmuş. Şu anda da hala hem başkanlık görevini yürütmekte, aynı zamanda sanatsal yaşamına devam etmekte. Aygün Rehimli Akbaba değerli sanatçımız, ses sanatçımız, şairimiz ve yazarımız da Azerbaycanlı. Kendisi son 10 yıldır Kars'ta ikamet ediyor. Yine kendisinin de uluslararası, ulusal çalışmaları, konserleri, dinletileri var. Onun da yine TV programları, radyo programları aktif bir şekilde devam etmekte. O da yine Aşık Suzan Aydemir'in, Ozan ve şair Suzan Aydemir'in kurucusu olduğu derneğe üye, ortak çalışmalar yaptığını da tespit ettik birlikte bir arada kadın iki müzisyenimizin. Ses sanatçısı Arzu Aras ise Ankara doğumlu ama aslen Karslı, Kağızman ilçesinden. İlk öğretimini, orta öğretimini, yine lise öğretimini Ankara'da tamamlamış. Ankara'da TRT Gençlik Korosu'nda, Ankara TRT Gençlik Korosu'nda görev almış. Yine radyo ve TV programlarında yer almış. Yerelde birçok projede yer almış. Yine Kars için Söyle, Kağızman için Söyle projelerinde ses sanatçısı olarak görev almış. Yine kendisi de aktif olarak sanat yaşamına devam etmekte Kars'ta. Evet.
Sayın Polat, çalışmalarınızda hangi sonuçlara ulaştınız? Elde ettiğiniz veriler ışığında kadın müzisyenlere ilişkin neler söylersiniz?
Evet, kadın müzisyenlerin aslında üçünün de az önce de söylemiştim Yıldıray Bey, çocukluk döneminden aslında müzik faaliyetlerini gerçekleştirdiklerini görüyoruz. Bu da aslında erken yaşta müzik eğitiminin ne kadar önemli olduğunu bize bir daha göstermekte. Kadın müzisyenlerimizin genel olarak repertuarlarına baktığımız zaman ağırlıklı olarak Türk halk müziği eserlerini icra ettiklerini görüyoruz. Yine KARS'TAKİ KADIN MÜZİSYENLER icra ettiği halk müziği eserleri ve gerçekleştirdikleri etkinlikleriyle bu sahne performansları, radyo ve TV programları, dernek faaliyetleri, sosyal medya kullanımı, yerel, ulusal ve uluslararası etkinlikleri, tüm bunlardan hani yola çıkacak olursak kültürel belleğin korunmasında ve aktarılmasında çok önemli rol üstlendiklerini Kars'ta görüyoruz. Ne yazık ki ama 40 ila 60 yaş arasını sınırlamıştık araştırma kapsamında. Sayıca çok az, yani 3 kadın müzisyen. Tabii bu sanatçılarımızın desteklenmesi, görünürlüklerine katkı sağlanması hem kültürümüz için hem de kadın müzisyenlerimizin varlıklarının güçlendirilmesi anlamında çok değerli. Kars'ta aktif olarak müzik sanatını icra eden kadın müzisyenlerimizin yine repertuarlarına baktığımızda aslında çok çeşitli zengin bir repertuarları olduğunu görüyoruz. Genel olarak söylemek gerekirse Türkiye'nin farklı yörelerine ait eserlerin yanı sıra Kars yöresine ait Kars yöresine özgü eserleri, seslendirmeleri, bunun yanı sıra kendi bestelerinin olması ve şiir çalışmaları, bunlar da yine kültürel belleğin korunmasında ve aktarılmasında önemli rol üstlendiklerini göstermekte. Tabii Kars'ta kadın sanatçıların temsilinin arttırılması da aslında kültürel belleğin korunmasında önemli bir rol oynayacaktır. Daha fazla görünür olmaları, daha fazla kültürümüz için, o kültürümüzün aktarılması için çalışmalarına vesile olacaktır. Araştırma kadın müzisyenlerin toplumsal ve kültürel yaşama önemli katkıda bulunduklarını ortaya koyarken aynı zamanda bu sanatçıların karşılaştıkları çeşitli zorlukları da aslında zorluklarının da aslında tespit edilmesine ışık tuttu. Kadın sanatçılar özellikle biraz erkek sanatçılarımızdan hani dert yandı diyebiliriz.
Evet.
Tabii ki onların desteğine ihtiyaçlarının olduğunu özellikle vurguladılar kadın müzisyenler. Yalnız bırakılmak değil, erkek sanatçılarla dayanışma içerisinde olmak istediklerini bizlere açıkladılar. Tabii ki olumlu yönleri var toplum üzerinde de. Toplum tarafından çok sevilen, değer verilen, dinlenilen sanatçılar. Üçü de az çok alanda görev yaptığım için tabii bunları canlı canlı görmek şansına sahip oldum alanda. Dediğim gibi hem radyo, TV programları yerelde aktif olarak şu an bile TRT işte ben işte sunum yaparken TRT'de radyo programında, onlar da Serhat TV'de program yapıyorlar, yerel kanalımız. Dolayısıyla çok önemli, değerli çalışmaları var. Ben de ilgiyle, toplumun olduğu gibi ben de ilgiyle bir akademisyen olarak takip ediyorum kendilerini. Evet. Kısaca söylemek gerekirse bu şekilde, özür dilerim Yıldıray Bey.
Sayın Polat.
Tabii araştırmanın tam metnine ulaşabilirler değerli dinleyicilerimiz.
Estağfurullah.
Kısaca söylemek gerekirse şöyle: 10. Uluslararası Marmara Bilimsel Araştırmalar ve İnovasyon Kongresi yazarak internete araştırmanın tam metin bildirisine ulaşabilirler. Çok da zamanınızı almak istemem açıkçası. Süremiz ne kadar kaldı bilmiyorum ama.
Evet. Efendim, aktarmış olduğunuz bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Hı hı.
Kıymetli bir çalışmaydı.
Ben teşekkür ederim.
Bu çalışmayı bizlerle paylaştınız ve bize ayırdığınız zaman için efendim.
Çok sağ olun. Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.